Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta çok meşhur olan kafayı suya sokma challenge yapacağız. İyi seyirler.
Çok hey çok heyecanlıyız.
Peki başlıyoruz. Hangisi daha çok sinirli? Hangisi daha çok akıllı? Hangisi seni daha çok sinirlendirir?
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kim daha çok komik?
Ben komik olmamam ya. <laughs> Evet.
Kim daha çok inatçı?
Evet, tabii ki.
Ya.
Hangisini daha çok seviyorsun? Hangisi güler yüzlü?
Ya.
Hangisi konuşkan?
Nefes almayı unutturtuyorsunuz.
Hangisi telefonla çok vakit geçiriyor?
Evet.
Peki hangisi kıskanç?
Ben?
Çeneni kapa.
Hangisi merhametli?
Ha, evet arkadaşlar,
Bitti.
Sayfa çevir, sayfa çevir.
görüşmek üzere.
Daha var arkada. Sayfa çevir, daha var sorular.
Anne.
Ha, peki. Hangisi ailesine bağlı? Sanki denize giriyor öyle büyük. Hangisi kavga çıkarıyor? Hangisi dağınık?
Tabii ki de ben değilim.
Ya.
Hangisi çalışkan? Hangisi hızlı koşar? Hangisi utangaç?
Tabii ki de ben. Çok utancım.
Hangisi Dunkov?
Bunu nereden buldunuz ya? Sizin yüzünüzden bir daha suya girdik.
Bitirin.
Ya nefes alamamıştık.
Evet arkadaşlar, e, bu videonun da sonuna geldik.
Görüşürüz arkadaşlar.
E, görüşmek üzere.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Sen bir şey söyleyecek misin?
Hayır ya.